Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben bu kadar bir şey yaptım.
Verdikleri için o kadar sevindim ki Heather.
Oyun
Kesinlikle sevdim.
bildiğin gibi çekmemiş.
Bu arada ödülü kesinlikle
Bu taraflar falan bakmadım.
İnanamıyorum.
Keserken ha bunlar varmış, gidelim.
Yaşamsa giysilerimi parçalamış. Bunu bana mutlaka ödeyecek.
Dur ne ta lan aa bir şey değil miyiz lan?
Sen de sevgilisini çaldın. Bu da oldukça ağır. Sen sus.
Boş ver. Dur ben hemen şey yapıp da geliyorum.
Bu şeker çok.
Bunu birisi. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, aa, aa, bu ne? Bunu ne koyalım?
Sadece koydum.
Bunu bunu koyalım.
Bence bana ve stratejik fikirlerime çok saygı duyuyor.
Aa, böyle miydi?
Hala arkadaşlarım ondan daha akıllı.
Abo. Bunu nasıl yapacağız?
Yine de şimdilik işime yarıyor. Yanımda dursun. İhtiyacım kalmayınca nasılsa
Pardon arkadaşlar, hastayım.
Mark aklına gelince artık kafamdan atmak zorundasın.
Hemen şeyimizi koyalım.
Biliyorum. Yine de şimdiden onu çok özledim. İyi ama güzelim. <laughs> Kırık bir kalbi iyileştirmeye en iyi ilaç intikamdır.
Bugünkü yarışmamız herkesin çok iyi bildiği eski bir oyun, yani saklambaç. on dakika içinde saklanacaksınız ve Şef Hatchet sizi bulmaya çalışacak. Kendisinin hızlı geçmişi ve insan avı konusunda üstün becerisi bu oyunu sizler için son derece zor kılmasını sağlayacak çocuklar.
Arkadaşlar şunun yanına şeyimizi koyalım. Buradan ne yapalım arkadaşlar? Kazma yeri.
Sığınma yerinin istenmesi.
Kazmamızı yaptık.
Şef sizi bulunca çalışacak.
Şuradan bir kır kazdık arkadaşlar. Şöyle. Aa buradan da şey varmış.
Yapmayı başarırsanız bu sığınabileceksiniz demektir.
Onu boş ver. Boş ver.
Sizi yol üstünde yakalarsa fena ıslatacak. Uhu, üstümüze su sıkacakmış yani, öyle mi? Ödüm patladı. Onlara bir sunum yap şef, hadi. Benimle değil dostum.
Peki bu oyun nasıl kazanılıyor?
Üç seçeneğiniz var. Bir, saklandığınız yerde bulunmamaya çalışın. İki, şef sizi ıslatmadan sığınak yerine ulaşın.
Tamam.
Üç, yakalanırsanız şefin diğerlerini de bulmasına yardım edin. Bunlardan birini yapan dokunulmazlığın sahibi olur. Anlaştık mı?
Arkadaşlar hemen sizin de koyun.
on dakikada saklanmalısınız.
Görürse böyleydi.
Hadi.
Aa, he, evet oldu.
Ee, Lindsay, örtünün altına saklanmaktan daha iyisini yapamadın mı acaba?
Kandırdım. Bu benim yatağım değil bir kere.
Ee, Şef Hatchet!
Orada şey olurken biz de ne yapalım?
Tık tık.
Ne yapsak?
Dünyadaki bütün seyirciler.
Dünyadaki bütün seyirciler mi?
Eğer niyetin yakalanmamaksa o zaman bundan daha iyisini yapman gerekecek canım.
Arkadaşlar çok fazla şeyimiz var.
Yakalanacak.
Nedense. Allah'ım yandım lan. Yemeğimiz var mı ki? Bir ara arkadaşı söyleyek de şey yaptırsın.
No.
Yapsın. Adı neydi?
Merhaba çocuklar.
Dükkan mükkan.
Nefis bir saklanma yeri.
Dükkanı gidelim oradan.
Evet. Çocuklar dinleyin. Başımız dertte, tamam mı? Adada altı kıza karşı sadece dört erkek var. Biliyorum. Güzel oldu. Oha! Hayır süper zeka. Bu kötü oldu. Çünkü fark ettiyseniz eninde sonunda büyük ihtimalle bunu onlar da görecek. Ve o zaman da bizim olacaklar.
on bir tane şey olmuş.
Bu konuda bir şey yapmamız lazım.
Aa!
Ama iyi anlaştıkları söylenemez. Bu sabah. Hmm.
Sıcak suyu kim açtı kızlar? Aa, affedersin.
Aa, bilemiyorum çocuklar. Bridget ve ben kaynaştık gibi bir şey. Onun olmadığı bir güç birliğine katılmam kötü olur.
Bize kadınlar hakkındaki gerçeği söyleyeyim. Hepsi kardeştirler ve zor şartlarda birbirlerini daima kollarlar. Kızlarla ilgili bir tavsiyeniz var mı?
Arkadaşlar.
Ben ama şey...
Çocuklar şimdi tam zamanı. Bir şey anlamayacaklar bile. Onları şaşırtarak alt edeceğiz.
Ama ben pek emin değilim.
Ya! Artık emin misin? Tamam, tamam, tamam. Kendi güç birliğimizi kuracağız. Ah, vay canına Duncan. Hapishane seni korkutucu bir adam yapmış. Güzel. Madem aramızda anlaştık, birleşelim ve eğlenmekten kurtulalım çocuklar.
Tamamdır.
Tamamdır. Ee, sen yok musun? Aa, çok heyecanlandım. Erkeklerin güç birliği. <laughs> Sevdim bunu. Tam erkek işi. Evet. Gelin buraya. Pekala dağılın. Ne? İlk gelen benim. Burası benim saklanma yerim.
Arkadaşlar oldu. Böyle oldu. Ne gelmiş? Tamam. Bu da şeyden var. Tamam güzel arkadaşlar. Boş ver. Arkadaşlar bu bölümü o kadar uzatabilirim. Arkadaşlar sizden gelen yorumlarla bu bölümü uzatacağım.
Kendine saklanacak başka bir yer bul.
Bir altmış bölüme geçelim.
Saklambaç saklanacak
On, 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 on. Hadi biz bunları kazanalım arkadaşlar. Ay. Ya bu kazıyordum neredeyse. Yok. Kim nasıl kazar ki?
Kendine bir çukur kaz istersen kano kılığına falan gir, umurumda değil. Sadece başka yerde ol.
Burası benim mutfağım. Buranın bir diğer adı da yatak bölümü.
Lan! Aa! Galiba bu tarafa şey yapacak. X'de adam. Hmm. Arkadaşlar galiba bu tarafa bir market yapılacak arkadaşlar. Ama neyse artık. Videomuza sonuna gelelim. Ben sizi beğenmeyi, ben ben ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.